Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Baş ekonomistimiz Serkan Bey ile beraber enflasyonu konuşacağız. Hazır yakalamışken ben tabii Fed'le Avrupa Merkez Bankası'nı da kendisine soracağım. Öncelikle hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sana da.
Şimdi önemli bir aya başladık aslında. Ben de sabah geldi çattı Mayıs ayı diye bir yayın yaptım açıkçası.
Çok.
Hem içeride hem de dışarıda gerçekten önemli gelişmeler var. Şimdi bu sabah da Türkiye'de enflasyon günüydü. Saat 10'da TÜİK tarafından nisan ayı enflasyon verisi açıklandı. Şöyle bir bakıyorum, yıllıkta %43.68, aylıkta da %2.39. Yani sizin de hemen hemen beklentilerinize yakın bir görünüm var. Ne diyorsunuz bu enflasyona? Başlığa da dedik ne olacak bu enflasyon diye. Gerçekten ne olacak Serkan Bey?
Şimdi enflasyonu değerlendirirken, hani aylık enflasyonu değerlendirirken hani farklı şeyler söylemek lazım. Yıllığı değerlendirirken farklı hani bir şey söylenebilir. Yani aylık bazda aslında enflasyonist baskılar hızlı bir şekilde devam ediyor. Örneğin gıda enflasyonu %3.9, yani et fiyatları örneğin bunun altında sene başından beri %80 artmış gözüküyor. Hizmet enflasyonu 3.9 çok yüksek, gene oradan hep gelen bir şey var. Yani kur etkilerinin aslında bu ay, şimdiden bu aydan kur etkilerini görüyoruz. Dayanıklı mal 3.1 gelmiş. Yani aylık şeyler çok güçlü. Baskılar, enflasyonist baskılar devam ediyor ama hani yıllık bazda da hızlı bir şekilde baz etkisinin güçlü bir şekilde devam ettiğini görüyoruz ki nisan ayında oldukça güçlüydü. Yani bu saydığım yüksek enflasyon rakamlarına rağmen hani gıdada geçen sene nisan ayında 13.4'müş. Hizmet işte bu sene 3.9, geçen sene 4.7'ymiş. İşte dayanıklı mal grubu 3.1, geçen sene 5.1'miş. Bu kadar yüksek ama geçen sene çok yüksek olduğu için yıllık bazda gerilemeye devam ediyor enflasyon. Böyle özetleyeyim genel resmi. Şimdi bundan sonraki trend ne olacak diye bakacak olursak bu baz etkisi muhtemelen en az 2 ay daha devam edecek gibi. Hani Mayıs belki biraz daha yatay, Haziran'da gene güçlü bir baz etkisiyle 40'lı seviyelere düştüğünü görebiliriz. Fakat hani ondan sonra o baz etkileri terse dönebilir. Kurda bir takım işte bir miktar yükseliş baş gösteriyor.
Ben de onu sormak istiyorum. Kurda da hafif hafif hareketlenme başladı. Hani yılın kalanı açısından bu ne derece enflasyon üzerinde etkisini gösterir?
Yani zaten tüm piyasa artık neredeyse konsensus. Hani enflasyon tahmininin oluşurken hani kurun burada yatay kalacağına göre değil, kurda bir düzeltme olabileceğini. Çünkü cari açıkta bir miktar onu gerektiriyor. Hani bütün piyasa artık hani ortalama kabaca 23-24'lü kur seviyelerini baz alarak enflasyonu oluşturuyor. Bizim de buna yakın diyebilirim. Çünkü cari açıkla eski yayınlarda da çok konuştuk. Hani cari açık tarafındaki baskılar özellikle bu tüketim malı şeyi tarafından, ithalatı tarafından sürüyor. Dolayısıyla hani kur yönlü baskıları yılın ikinci yarısında daha net görebiliriz. Bir yandan ben hani depreme bağlı vergi artışları görürsek eğer, görme ihtimalimiz de oldukça yüksek. Oradan bir enflasyonist baskı olabilir. Dolayısıyla hani baz etkisi ki geçen sene yılın ikinci yarısında da o nispeten o enflasyonist baskıların azaldığı dönemde baz etkisi terse dönecektir muhtemelen. Hani 40'lı seviyelerden tekrar böyle 45-50'lere doğru muhtemelen kur dediğin gibi 23-24'lerde kalırsa 50'lere doğru, 45-50'lere doğru gidecektir yılın ikinci yarısında da enflasyon.
Yanlış hatırlamıyorsam sizin en son yazdığınız enflasyon raporunda, yani Mart ayı enflasyonu için kaleme aldığınız raporda sanki yıl sonu beklentiniz %51 civarıydı.
51 aynen. Strateji raporunda da onu şey yaptık. İşte o trendi Mayıs hafif yatay, belki hatta hafif yukarı bile olabilir.
Hı hı.
Yani yatay gibi bekliyorum. Haziran'da 40'a doğru düşmesini bekliyorum. Temmuz'dan itibaren de yani Temmuz, Ağustos'tan itibaren de biraz daha yönünü yukarı çevirebilir diye bekliyorum. Kurla da biraz paralel olarak, kur beklentilerinde de paralel olarak.
Bir de hazır enflasyonu konuşuyorken şunu da sormak isterim. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ikinci enflasyon raporunu da yayınlayacak 4 Mayıs tarihinde. Bununla ilgili bir beklentiniz var mı? Bir güncelleme gelir mi sizce?
Yani orada bir güncelleme gelebilir, evet. Yani kur kaynaklı, gıda enflasyonu kaynaklı özellikle aslında tabii gıda enflasyonu hani Merkez Bankası'nın bir seneki önce, yani bir öncekinde %21-22 gibi bir şeydi galiba yıllık gıda enflasyonu şeyinde. Et fiyatlarından bahsettik. Yani şimdi 4 ayda zaten biz %20'nin üzerinde bir gıda enflasyonu var.
Hı
İşte et fiyatları %80 dedik. Hani gıda enflasyon kanalından en azından oradan bir şey gelecek. Yukarı yönlü revizyon gelecek. Enerji tarafı biraz daha olumlu gitti. Belki oradan aşağı yönlü revize eder. Ama hizmet enflasyonu çok hızlı gidiyor işte. Ben de bugünkü enflasyon şeyinde aslında onu öne çıkarmam lazım. 3.9 aylık dedik ama hani yıllık baktığınızda o enflasyonist baskıların etkisini, yani doğrusu fiyatlama davranışına katılan etkisini çok net görüyoruz. Yani hani enflasyon 85'ten işte 43.7'ye düştü Kasım'dan bu yana.
hı.
Aynı dönemde hizmet enflasyonu oldu. 61'di Kasım'da, şimdi 59. Yani hizmet enflasyonu düşmedi, düşmüyor. Yani dolayısıyla yani ve yılın ilk 4 aylık döneminde de beklentilerin çok ötesinde giden bir hizmet enflasyonu var. Dolayısıyla enflasyon ana eğilimi kaynaklı, hizmet enflasyonu eğilimi de kaynaklı. Oradan da yukarı yönlü revize etmesi gerekecektir. Yani net net bir 5-10 puan en az Merkez Bankası yukarı revize edebilir yarın.
diye öngörüyoruz. Yani enerjiden aşağı, gıda ve hizmet tarafından yukarı. Şey tarafında ne diyecekler? Dayanıklı mal grubu tarafında, hani çekirdek mallar tarafında muhtemelen orada çok yukarı yönlü bir şey yapmayacaklardır revizyon. Ama hani kurda eğer bir kurla ilişkin risk varsa hani kur tarafında oradan da biz enflasyonist baskı görebiliriz. Ama Merkez Bankası o tarafı çok öne çıkarmayacaktır yarınki toplantıda.
Peki. Dışarıya bakalım mı? Malum dışarıda da Merkez Bankaları haftası aslında.
Tabii.
Bugün o meşhur beklenen bir FED kararı var. Yarın da Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
<clears throat>
Her ikisinde de faiz artış beklentisi oldukça güçlü. Ama bugünkü toplantı, yani Fed'le ilgili beklentiler artık bu döngünün sonuna gelindi şeklinde. Yani sanki bugün son kez bir faiz artışı bekliyor piyasa ve yılın kalanında bir süre Fed'in faizlere dokunmayacağını düşünüyor. Aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası için de bu beklentiler var ama daha bu kadar net değil. Yani hani o daha geriden geldiği için hani belki Haziran ayı sonrası Avrupa Merkez Bankası da bu döngünün sonuna gelebilir diyor piyasa.
Evet.
Tabii ki bu piyasaların beklentisi. Sonuç olarak hem bugün hem de yarın asıl merkez bankaları söyleyecekleri mesajlar doğrultusunda piyasa bundan sonrası için daha net bir öngörü sunabilir diye düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hem bugün hem de yarınki toplantılar için.
<clears throat> Fed'den başlayalım. Fed tabii konsensus artık muhtemelen 25 baz puan artışı yapacak bugün. Sonra yani çok klasik bir cümle olacak ama vereceği mesajlara bakacağız. Ama bu cümleye daha hani bir katma değer katmak adına işte bu son faiz artışı mı değil mi ona ilişkin vereceği mesajlara bakacak piyasa. Sen de söyledin işte son faiz artışı olmasını bekliyor. Ama Fed o net bir şekilde bu mesajı verir mi bugün? Çok emin değilim. Yani muhtemelen ucu emin değilim değil, yani öyle düşünüyorum.
Ben de emin değilim. İkilemde bırakmayı seviyor çünkü.
Evet, yani emin değilim derken aslında düşüncemi söylüyorum.
Heh.
Bu son faiz artışıyla demeyecektir Fed. Ucu açık bir şey bırakacaktır. Enflasyon, işte, verilere bakacağız, istihdam verisine bakacağız, işte enflasyona bakacağız gibi.
Hı hı.
Hani faiz arttıracağını da söylemeyecek, şeyi de söylemeyecek.
Aslında şunu da eklemek istiyorum. Daha doğrusu sormak istiyorum size. Yani şimdi biz faiz artışının sonuna gelindiğini konuşuyoruz ya da bir öngörüde bulunmaya çalışıyoruz ama bir tarafta da şöyle bir önemli toplantı. Yani sadece bu mesaj değil. Şimdi hem resesyonu konuşuyoruz hem bankacılık sektörüyle ilgili bir kriz var. Yani her ne kadar şu anda endişeler dindirilse bile yine de aslında küçük ve orta ölçekli bankalar üzerinde bir baskı, bir risk var.
Evet.
Şimdi bunlarla da ilgili vereceği aslında sinyaller önemli olacak. Piyasa şimdi bunlarla ilgili bir düşünce içerisinde ama Fed eğer bu düşünceleri Daha da farklı bir noktaya çekerse işler karışabilir.
Aynen.
Yani bu endişeleri daha da arttırırsa bir mesajıyla durum değişir. O yüzden aslında ben bu nedenle biraz daha önemli bir toplantı olacağını düşünüyorum Mayıs'ta.
Tabii.
Yani sadece evet sonuna geldik değil. Başka başlıklar da var ve bu başlıklara nasıl atıfta bulunacak, nasıl bir algı yaratacak?
Tabii bankacılık tarafındaki gelişmeler, işte bankacılık tarafında ne olacak küçük bankalarda ve resesyonla ilişkin ne söyleyecek? Yani ben biraz önce televizyon yayında da aynı söyledim. Yani buradan 3, 4, 5, 6 ay sonra bakıldığında, geriye dönüp bakıldığında FED her türlü eleştirilecek gibi gözüküyor. Hani faiz artışını bundan sonra devam etti ya da bugün kesti. Enflasyon hedefe muhtemelen varması uzun sürecek. Dolayısıyla FED faiz şeyden korktu. Bankacılık krizinden korktu. Faiz artışını durdurdu.
Hı hı.
Enflasyon hedeften kaçtı denecek bir belli bir grup tarafından.
Tabii.
Başka bir grupta dediğim gibi ben aslında sadece son dönemde küçük bankalara ilişkin son günlerde gene o endişeler arttı ama ben sadece küçük bankalar özelinde, bankacılık sektörü özelinde beklemiyorum problemleri. Yani ben geçmiş yayınlarda da söyledim. Reel sektöre sirayet etmesi çok muhtemel bu işin. Çünkü bu saydıklarınız bankacılık sektöründeki gelişmeler kredi koşullarını sıkılaştıracak. Kredi koşulları bankalar artık daha zor kredi verecek. Ve bu çok geniş parasal genişleme döneminde, hızlı parasal genişlemenin olduğu dönemde bir sürü zombi şirket türetinden hep bahsediyoruz. Bu ismi çok duyuyordur yatırımcılar, zombi şirket. Yani neyi kastediyoruz? Operasyonel gelirleriyle faiz giderlerini dahi ödeyemeyen şirketlerden bahsediyoruz. Yani bunlar verimsiz şirketler ama düşük faiz ortamında yaşamlarına devam ettiler düşük faiz sayesinde. Kendilerini fonlayabildikleri için. Şimdi hem faizler daha yüksek, bir yandan da bankacılık sektörü kredileri sıkacak önümüzdeki süreçte. Dolayısıyla bu tarafta reel sektör tarafından problem bekliyorum. Bu da bizi resesyon beklentimi de hep çok güçlü ifade ediyorum ben uzunca zamandır. Bu da o resesyon beklentimi neden güçlü bu şekilde ifade ettiğimin nedenlerinden biri de bu zaten. Dolayısıyla böyle bir durumda FED de bunlar yaşandığı noktada bunlar işte bankacılık sektörü bu kadar problem yaşarken, reel sektör problem yaşayacakken FED faiz arttırmaya devam etti diye de eleştirilecek belli bir grup tarafından. Dolayısıyla Fed'in işi aslında şu anda o açıdan zor. Her türlü iki şeyde de ben 3-5 ay sonra işte o saydığımız gelişmeler şey olduğunda geriye dönük eleştirilecek. Ama dediğim gibi bugün o resesyona ilişkin ne diyor? Orada da yine açık kapı muğlak ifadeler kullanacaktır. Gerek basın toplantısında olsun gerek şeyde.
Hı hı.
Bugün tabii basın toplantısı da var tabii şey, yani projeksiyon yok da basın toplantısı olacak yine.
Evet, bu ayki şeyde toplantıda projeksiyon yok, Haziran'da olacak.
Ama yine basın toplantısı şey olacak. Yani orada da dediğim gibi yine açık kapı bırakacaktır. Hani bir noktada ama bu dediğim gibi faize ilişkinde açık kapı bırakacaktır.
Benim hani genel görüşüm bir noktada Fed faiz indirmek bu sayede reel sektöre sirayet ederse beklediğim gibi faiz indirimlerini bu sene başlatabilir artık diye ben bekliyorum. Başlatmak durumunda kalabilir.
Peki, kısaca bir de Avrupa Merkez Bankası beklentinizi de alalım.
Ha, evet, o vardı. Tabii o biraz daha az aslında. Tabii ki piyasa yani daha az radarında diyelim Fed'e göre. Orada biraz daha şahin bir tutum takınmaya çalışıyor orada Christine Lagarde, yani Lagarde. O da biraz önceden geride, daha geçmişte geride kalmış olmasının etkisiyle. O da 25 baz puan arttırıp bir ya da iki faiz arttırım sinyalini vererek, hani Fed gibi değil, hani daha açık kapı bırakacaktır Fed, ECB belki en az bir faiz artışı daha gelecek bunun arkası diye bir sinyal vererek böyle bir toplantı metni yayınlayacaklar gibi düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Piyasaya paralel yani aslında.
Peki. Peki, içeride enflasyon, dışarıda majör merkez bankalarının faiz kararlarını konuşuyoruz. Serkan Bey'le de biraz bu konuları ele aldık. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.